Burakla Paylaşımlara hoş geldiniz. Bugün benim bir sorunum var. O sorunumun çözümünü aramakla e, çalışıyorum. Şimdi sorunumu sizlerle birlikte hep beraber göreceğiz. Şöyle bir tane oyun var. Bakın. Metro Conflict diye. Şimdi o oyunu açtığımda şöyle o oyunu açtığımda ve girişimi de yaptığımda arkadaşlar oyunumuz normal bir şekilde açılıyor. Ama açılma ekranı gelmiyor. Yani şöyle gelmiyor. Şimdi evet, bu, bunlar çıktıktan sonra, bunların ikisi çıktıktan sonra, bir de kocaman şey çıktıktan sonra bakın şimdi çıkacak. Burada şöyle bir şey çıkacak. Evet, çıktık. Gördüğünüz gibi şimdi sorunum geliyor arkadaşlar. Evet, sorunum şimdi geliyor. Evet, Metro Conflict dediğim gibi bu oyun. Zaten yaz. Evet, sorun bu. Kişisel bilgisayarınız bir sorunla karşılaştı ve yeniden başlatması gerekiyor. Şu anda bazı hata, hata bilgileri toplanıyor. Bir işlem yeniden başlatacak. Böyle bir hata arkadaşlar. Şurada da sistem servisi explosion yazıyor. Evet, bu sorunun çözümünü istiyorum sizlere arkadaşlar. Teşekkür ederim.